Türkiye'nin lider ilan platformu sahibinden.com'un yenilenen kurumsal üyelik dünyasıyla tanışma zamanı. Yeni kurumsal üyelik dünyasına artık sadece profesyonel olarak sıfır ve ikinci el araç ticareti yapan, ticari kimliği doğrulanan, site kurallarına ve adil rekabet şartlarına uygun davranan kurumlar katılabiliyor. Ticari kimlikleri doğrulanarak sahibinden.com'a katılan kurumsal üyelerimiz, ilanlarında ve mağaza sayfalarında hem onaylı üye olduklarını hem de sahibinden.com'daki faaliyet sürelerini ifade eden rozetleriyle yer alıyor. Böylece kurumsal üyelerimiz müşterilerinin gözünde daha itibarlı ve daha güvenilir oluyor. Üstelik kurumsal üyelerimiz üyelik yaşlarına göre değişen ayrıcalıklar kazanıyor. Kurumsal üyelerimiz sahibinden.com tarafından doğrulandıklarını ve üyelik yaşlarını gösteren kurumsal üyelik sertifikasına sahip oluyor. Yeni kurumsal üyelik dünyasının sağladığı yenilikler sadece bunlarla sınırlı değil. Kurumsal üyelerimiz kayıtlı telefon numaralarından tanınarak kendilerine özel atanan müşteri temsilcileriyle iletişime geçiyor ve sahadaki müşteri danışmanlarımız tarafından düzenli ve sık ziyaret ediliyorlar. Ayrıca tüm kurumsal üyelerimiz firmalarına özel web sitesi hizmeti Galerim'e sahip oluyorlar. Galerim hizmeti üyelerimize hiçbir ek masraf yapmadan şık arayüzü ve pratik tasarımı ile müşterilerine ulaşma imkanı sunuyor. Kurumsal üyelerimizin sahibinden.com'a girdikleri ilanlar eş zamanlı olarak kendi web sitelerine de aktarılıyor. Üstelik kurumsal üyelerimize sunulan Galerim web sitesinin mobil cihazlarla da uyumlu olması sayesinde araç arayan müşteriler firmaların portföylerine tablet ve cep telefonlarından da istedikleri zaman, istedikleri yerde ulaşabiliyorlar. Yenilenen ve sadeleştirilen Bana Özel menüsüyle kurumsal üyelerimiz portföylerini çok daha kolay bir şekilde yönetebiliyorlar. İlanlarının görüntülenme sayısından doping kullanımlarına kadar tüm detaylara anında ulaşabiliyor. Müşterilerinden ve sahibinden.com'dan gelen mesaj ve bildirimler çok daha rahat ayrışıyor. Yeni kurumsal üyelik dünyasının getirdiği bir başka yenilikse ilan paketleri. Artık kurumsal üyelerimiz portföylerine uygun ilan paketleriyle ilan vererek eşit bir rekabet ortamında ticari faaliyetlerini sürdürüyor ve müşterileriyle buluşuyor. Kısacası sahibinden.com'un yeni kurumsal üyelik dünyasına katılan üyelerimiz daha iyi hizmet alıyor, işlerini daha iyi yönetiyor ve böylece çok daha iyi iş sonuçlarına ulaşıyor. Daha etkin bir platformda daha da hızlı sonuçlar almanız için sizi de bu dünyaya bekliyoruz. Kurumsal üyelik dünyası ile ilgili tüm sorularınız için bize telefonla ulaşabilirsiniz.